Gaziantep Su ve Kanalizasyon İdaresi basın mensupları ile birlikte Adıyaman Gölbaşı'ndaki Çataltepe Barajı ve Kahramanmaraş'ta bulunan Kartalkaya Barajı'na teknik gezi düzenledi. Gezi sırasında Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve GAKİ Genel Müdürü Hüseyin Sönmezler önemli bilgiler verildi.
Biliyorsunuz bugün yaşanan istikrarsızlığın, savaşların arkasında hep petrol var ve enerji politikaları var. Ama bundan sonraki dünya su ve toprak üzerine şekillenecek. Çünkü su ve toprak çok stratejik bir şekilde geleceğe iyi yönetilmesi gereken iki önemli miras olarak elimizde. Dolayısıyla biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak hem 2 milyonun su ihtiyacını karşılamak hem suyu iyi şekilde kullanmak adına çok önemli çalışmalar yapıyoruz. GASKİ Genel Müdürlüğümüz, Su ve Kanalizasyon İdaremiz, Genel Müdürümüz ve arkadaşlarımızı önce yeniden yapılandırdık. Bunu yaparken bu işin hakikaten uzmanı olan, bu işe kafa yormuş arkadaşlarımızı sistemin içine dahil ettik ve hem şehrin hem bölgenin suyla ilgili acil, orta ve uzun vade planlamasını yaptık. 2,5 yıl önce ben başkan olduğum zaman suyla ilgili yapılan yatırımlar nedir ve bundan sonraki süreçte biz suyu nasıl yöneteceğiz dediğimiz noktada en önemli şeyin su maliyeti olduğunu gördük. Şu anda Türkiye'nin en pahalı su üretim sistemine sahibiz. Bunun nedeninin ne olduğunu aslında siz bu 5 saatlik gezinin sonunda gördünüz. Bir şehirden başka bir şehire su taşıyoruz. 120 kilometreden su taşıyoruz. 3 fazla su taşıyoruz ve hepiniz aile reisisiniz. Düşünün, elinize gelen, aileye giren paranın 1/4'ünü yalnızca suyu getirmek için elektrik parası ödüyorsunuz. Yani halkımızdan topladığımız bütün su parasının 1/4'ünü hiçbir şey yapmadan, daha hiçbir sistemi çalıştırmadan 1/4'ünü elektrik masrafı olarak ödemek durumundayız. Ve yine bir yöneticinin, yani bu işin başındaki kişi olarak benim, bunun sürdürülebilirlik dediğimiz şey de artık dünyada yükselen bir değer. Tamam, günü kurtaralım, bunu bir şekilde çözelim dediğimizde hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ama su kalitesini artıralım, suyu daha uygun şartlarda buraya getirelim, su maliyetini düşürelim dediğimiz noktada bizim çok acil bir şekilde yeni bir kaynağı bulmamız ve şehre daha kaliteli, daha ucuz ve daha sürdürülebilir bir su projesini hayata geçirmemiz gerekiyordu.
Yine ben başkan olduğum zaman Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu barajların, çünkü hem milletvekilliği hem bakanlık döneminde şehirdeki su yönetimini çok iyi biliyorum. Nerede baraj yapılıyor, hangi aşamada, bunların hepsini birebir takip eden bir kardeşinizim. Ama baktık ki şu ana kadar yapılan sistem şehrin 2030-2040 su ihtiyacını gideremeyecek. Ve bu şehir maliyetli suyu içmeye devam edecek. Onun üzerine hemen arkadaşlarımız bize çok önemli bu Düzbağ Barajı projesini getirdiler. 2,5 yılımızı aldı. 2,5 yıl boyunca özellikle arkadaşlarımız teknik olarak bizi çok iyi besledi. Biz de milletvekillerimiz, başbakan yardımcımız, genel sekreterimizle beraber işin Ankara ve hükümet boyutunu çok iyi çalıştık. Yine bakanlık yapan bir kardeşiniz olarak şunu söylüyorum. YPK kararı çıkmadan burada hiçbir şey yapamazdık. Ama her bir bakanımızı BPK kararı demek yaklaşık kabinenin yarısının bu projeyi onaylaması anlamına geliyor. Her bir bakanımıza tek tek gittik. Şunu anlattık. Bu şehir 2 milyon, %20 mülteci var. Bu şehrin kuraklığı şu anda Türkiye'deki en kurak bölge. Kuraklık haritasını gösterdik. Siyah bölgedeyiz. Ve hem daha az yağmur alıp üretim az, daha fazla da tüketim yaparsak yarın bu şehrin su ihtiyacıyla ilgili çok ciddi sorunla karşı karşıya kalma durumumuz var. Derhal bizim Düzbağ Barajı'nı hayata geçirmemiz gerektiğini bütün ilgililerle konuştuk. Yaklaşık 3 hafta içerisinde YPK kararı, yani yatırım planlama kararını Başbakanımızın da imzasından çıkararak aldık. Bu gördüğünüz yatırımın bedeli 1,5 katrilyon. Çok ciddi bir yatırım. 1,5 katrilyon toplam yatırımı yaparken bunu beklemeden, yine teknik arkadaşlar size anlattı, regülatörle barajı beklemeyeceğiz. Regülatör sistemiyle Kartalkaya'nın yarısına, yani 120 kilometrelik gelen hattın 50 kilometresine boruyu bağladığımız zaman anında şehrin su kalitesi yükselecek. Çünkü bizim suyumuz sert bir su. Mizmilli'den aldığımız kuyu suyu sert bir su. Ama bu aldığımız su kalitesinde çok ciddi tertemiz, aynen bu şişedeki içtiğiniz hazır su kalitesinde bir suyu %25 daha düşük maliyetle şehre getirmiş olacağız. Ve bunun sonunda 2030 ve 2040'a kadar bu şehrin su ihtiyacını gidermiş olacağız.
Gaziantep'in içme suyunu temin eden kaynaklardan bahsederken en önemli kaynağımızın Kartalkaya olduğunu, diğerinin Mizmilli, Narlı kuyular olduğunu, diğerinde Gaziantep'teki kuyular olduğunu söylemiştik. Ama en önemli kaynağımız Kartalkaya. Kartalkaya Barajı'na biraz önce gittiğimizde bir 696 fotundan bahsettik.
Ama 696 kotunda maalesef ki istediğimiz kadar su yoktu. Biz ne yaptık? İlk gittiğimiz yerden Çataltepe'den Göksu'nun suyunu Kartalkaya'ya basıyorduk. Şimdi ise Kartalkaya suyunu 3 pompa vasıtasıyla Antep'e ulaştırdığımız biz pompa 3'teyiz. O 696 kotundan şimdi 850 kotuna geldik. Buradan da Hacıbaba'daki 100 binlik top depomuza gidecek ki o da 960 kotlarında. Oradan da 100 binlik tondan da Hacıbaba arıtma tesisine gidecek. Şu anda biz dediğim gibi pompa 3'teyiz. Burası bizim yedek tuttuğumuz eski hattımızın pompaları. Diğer tarafta biraz önce de yeni hattımızın pompalarını görmüştük. Gaziantep Kartalkaya'nın dışında Narlı Kuyuları da şu anda aktif olarak çalışıyor. Gaziantep'in yüksek kotlarını da Narlı Kuyularından besliyoruz ve onlar direkt klorlanarak şebekeye veriliyor. Buradaki sularımız Hacıbaba'daki arıtma tesisine gidiyor ve ham su Hacıbaba'da arıtılarak istenilen standartta TS 266'ya uygun bir şekilde insanlar hizmetine sunuluyor.